Selamun Aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne yapacağız sizlerle Emine'nin mutfağında? Patates köftesi çiğden. Bak haşlamadan değil, çiğden. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah tabii ki iyidirsiniz. Rabbim daima iyilik versin. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım biz soymaya.
Patateslerimizi rendeleyeceğiz. Ben soydum, hazırladım. Şöyle. Şöyle alayım. Arkadaşlar bunu çok iyi yıkamanız lazım. Nişastasını arıtana kadar yıkayın canlarım. Ben biraz yıkadım. Tabii sizler de görün diye şu şekilde süzgecin içinde yıkadım ki aksın gitsin nişastası diye. Alttaki de süzgeç. Bakın onun içine aktaracağım şimdi. O daha büyük. Aralarına girmiş. Heh.
İşte bakın, o kadar yıkadım ki nişastasını tamamen arındırdım arkadaşlar. Böyle arındırmazsanız nişastalı olmaz. Bakın bembeyaz oldu patatesi. Yani sapsarı. Nişastası tamamen gitti. Biraz bunu sıkarak alacağım ama. Şimdi güzelce sıkarak almam gerekiyor. Suyunu iyice sıkmam gerekiyor. Çok lezzetli oluyor ama. Yapın, deneyin arkadaşlar. Ben buna maydanoz da katıyorum aslında ama evde maydanozum yok, sade yapacağım. Yapan maydanoz da katabilir. Yakışıyor. Bakın. Gördünüz mü patatesi? İşte böyle. Evet, tuzunu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber koyacağım. Karabiber yakışıyor patatese. Bir tane yumurta kıracağım. Şöyle elimi bir yıkayayım. Canlarım. Deneyin, gerçekten çok güzel oluyor.
Tabii ki un da koyacağım. Unla birleşecek çünkü. Başka türlü birleşmez. Erişte gibi oldu. <laughs> Aslında sarımsak da koyabilirim ama yok, sarımsak koymayacağım. Her şey yakışıyor arkadaşlar. Soğan rendeleyin, sarımsak koyun. Ama ben öyle tercih etmiyorum. Ben böyle yapıyorum. Böyle daha da sade oluyor. Zaten karabiber onu tatlandırıyor. İyice nişastasını arıtmasanız tekrar çok sulanır. Bir de iyice sıkmanız gerekiyor. Bakın şimdi. Şöyle köfte büyüklüğünde yapacağım. Aynı mücver yapar gibi arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz saçaklı oldu, rendeledik ya. Ama kurudan da yapabiliyorsunuz. Bak, haşlayıp haşlanmış patatesten de yapabilirsiniz. Ama böyle daha lezzetli oluyor. Ben şöyle önce ellerimi yıkayayım. Kendime bir şey alayım yanıma. Onun üzerine içine koyayım. Yapıp yapıp hemen de alıp alıp kızartmam lazım. Evet, bakın hamur gibi yoğurdum bunu. Bakın. Böyle köfte büyüklüğünde yapıyorsunuz. Tepsimi de unladım. Tepsimi aldım.
Arkadaşlar, şimdi ben sizleri eskiye götüreyim. Annem böyle, bizim patates tarlamız vardı. Biz yapardık böyle. Uzaktaydı. Bir de atımız vardı böyle. Katırımız. Çok da huysuz bir şeydi, tamam mı? Onu herkes yaklaşamıyordu. Ben onu alıyordum. Patates tarlamıza gidiyorduk. Oradan söküyorduk, getiriyorduk. O patatesler o kadar güzel oluyordu ki. Ata binmeye herkes korkardı o katıra. Çok huysuzdu çünkü. Ben ona biniyordum. <laughs> Patates tarlasına gidiyordum. Gelirken de ona patatesi yüklüyordum, alıyordum, geliyordum. O patatesten biz bir köfte yapıyorduk. Biz bir de kalabalıktık arkadaşlar. Biz 8 çocuktuk bir de. Anne baba ne oluyor? 10. Bir de misafir geldiğini düşünün. Biz en az 5 kilo patatesten yapıyorduk. O kadar güzel oluyordu ki yemin ederim var ya, et onun yanında ne kalıyordu. Vallahi bir de kalabalıktık ya. Öyle bir güzel oluyordu ki yanına da bir tas yoğurtlu ginelik ayran doğruyorduk mısır ekmeğiyle. Ano bir tasın içine koyuyorduk. Şimdi nerede o huzur, o lezzet nerede arkadaşlar? Şimdi bak bunu ben yapayım kimse yemez. Bizim çocukluğumuzda ah ne güzeldi ki. Babam balık alır gelirdi, istavrit balığı. O eskiden istavritler kocaman kocaman oluyordu. Her bir tanesi 250-300 gram geliyordu arkadaşlar. Şimdi nerede öyle istavrit balığı? Babam 4-5 kilo getiriyordu. Biz onu temizliyorduk. Bir yiyorduk var ya, yanına da bir tepsi salata. Oh, vallahi her şey doğaldı. Şimdi nerede? Şimdi hiçbir şeyin tadı yok. Şimdi tabii ki ben yaptığımı kızartacağım. Sonra o kalanını yine kızartacağım. Şöyle ben yaptıklarımı, tepsim fazla almıyor çünkü. Yaptıklarımı bir kızartmaya başlayacağım şimdi ben. Ama deneyin bak, gerçek çok ciddiyim. Çok da güzel oluyor, beğeneceksiniz. İnanın o haşlanmış olandan daha da lezzetli oluyor bunun tadı. Ama eski patateslerin tadı da yok arkadaşlar. Bu ne oldu ben bilmiyorum ki şimdiki zamana. Yağımın altını açtım ama biraz kızdırayım ben onu. Altını biraz daha açayım. Kısık ateşteydi.
Evet, bakın ben kızartmaya başladım canlarım. Bakın ben bunu ne kadar şey yapsam da bu kendiliğinden biraz cıvıdı, bakın sulanmaya başladı. Ama gayet de güzel oldu bakın. Yapınca oluyor. Yapmak lazım. Denemek lazım. Denemekte fayda vardır. Bu arada ben boş durmayayım değil mi? Niye yapıştınız? Bakın. Birbirine yakın da koymadım ama yine de onlar birbiriyle buluşmuşlar hemen. Sizi gidi yaramazlar sizi. Sizi gidi yaramazlar sizi. Boşlukları dolduralım, değil mi?
İyi kızarması lazım. Unla yumurta bunu nasıl bağladı bakın arkadaşlar. Evet canlarım. Köfteler hazır. Nasıl? Görüntü nasıl? Arkadaşlar bol bol yorum yazın. Bir beğeni atın. Köftelere bir beğeni atın. <laughs> Abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Akşam oldu bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep mutlu kalın. Hayata gülümseyin. Şöyle önce bir yakından bakalım. Sonra videoyu kapatalım. Nasıl canlarım? Güzel oldu mu? Bakın. Güzel değil mi? Seviliyorsunuz.